Herkese selamlar. Farming Simulator oyununda çok güzel bir TÜRK Fiat 640 modu buldum. Ve hazır bu modu bulmuşken hem modu izleyelim hem de 640 traktör hakkında özelliklerden bahsederek o inceden de bir traktör tanıtımı yapmak istedim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek incelemeye başlıyorum. Ama önce marşa basalım. TÜRK Fiat 640. Şöyle de bir önce ülkemizde en çok kullanılan römorklardan bir tanesi. Belki de en çok kullanılan olabilir. Çünkü benim bulunduğum yörede bu römork var. Kullanışlı bir römork. TÜRK Fiat 640. Şöyle de bir gidelim. Yolu kapatmışlar galiba, burada bir tren gelecek. Biz yolumuza bakalım ve gidelim. TÜRK Fiat 640 ülkemizde Türk Traktör tarafından Fiat lisansı, İtalyan Fiat lisansı ile üretilen bir traktör. Bu traktör zamanında 70'li yıllarda 450, 480, 540 ve 640 olmak üzere, yani bu seriden aslında 4 tane üretildi bu dönemde. Bu 4 traktör içerisinde 4 silindirli olan tek traktör 640. Bu traktörde Fiat'ın 8045'e 02 dizel 4 silindirli bir motoru kullanılmış. Su soğutmalı bir motor. Gayet ülkemizin de çok yaygın seviyede olan, piyasası da olan, yani bugün satmaya kalksanız çok rahat satabileceğiniz, almak istediğinizde de yine aynı şekilde piyasada bolca bulabileceğiniz bir traktör. Bunun tabii ki en önemli sebeplerinden bir tanesi bu traktör yerli üretim. Her ne kadar montaj denilse de ülkemizde üretilmiş, montajlanmış, montaj hakkından çıkmış ki içerisinde gerçekten yerli üretim parçalar da mevcut. Özellikle de 70'li yıllardaki üretime dayalı tüketimden kaynaklı olarak hani daha çok işte ülkemizde üretilen ürünlerin kullanımından dolayı çok yaygın bir şekilde köylerimizde hemen hemen her bölgede bol miktarda bulunan bir traktör. Su soğutmalı 4 silindirli bir motora sahip olan dediğimiz bu traktör 64 beygirlik bir motor gücüne sahip. Yani dönemine göre 70'li yılları baz alıyorum, yanlış anlaşılmasın. 64 beygirlik bir gayet güçlü bir traktör. Yedek parçasının bol olduğundan da söylemiştik. 64 beygirlik motor gücü 47.7 kW güce denk geliyormuş. Bunu da ek bilgi olarak söyleyelim. Burası zannedersem değirmen, fakat biz çiftliğe gideceğiz. O yüzden buradan bir U dönüşü yapalım ve yolumuza devam edelim. 640 hakkında teknik ve detaylı ve doğru bilgileri vererek, çünkü bu bilgileri aldığım kaynak Makine Mühendisleri Odası'nın hazırladığı broşürden ve diğer yabancı sitelerden elde ettiğim fakat doğru olduğu Verilerce ispatlanmış verilerle devam edelim. Bu traktörde doğrudan düzeltiyorum, direkt enjeksiyon yakıt sistemi mevcut. Motor devir hızı 2400 RPM, yani dakikada rolantede iken 2400 tur atıyor motorun içerisi. Bu traktörde 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörü yanlış anlaşılma olmasın, neden teknik bilgileri işte dış kaynaklardan aldım? Çünkü bu traktör bizde yoktu. Bu traktörü çevremde çok var ve halen de görüyorum. Bu traktörü gördükçe de gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Nerede görürsem göreyim, ister yolda giderken göreyim, ister yolda park etmiş halde göreyim, mutlaka kafamı çevirip bakıyorum ve hayranlıkla bu traktörü halen takip ediyorum. Sadece bu traktörü değil, 480, 450, gerçekten bu traktörler benim hoşuma gidiyor. Her şeyden önemlisi motor sesi. Bakın, oyunda bile bu sesi çok iyi vermişler. Bu traktörün sesi çok güzel. Hani yumuşak, gerçekten kulak tınısına hoş gelen. Tabii ki meraklısı için bu. Meraklısı için olmak için gürültüden başka bir şey değil. Ama meraklısı için samimiyetimle söylüyorum, çok iyi. Hani insana hoş gelen bir sesi de var. O yüzden benim her zaman ilgimi çeken bir traktördür. Ön yüzden bu videoyu da hazırlamak istedim. Hazır bu modunu oyuna dair yakalamış iken. Şöyle bir etrafımıza bir bakalım, devam edelim. Viteslerinden bahsediyorduk traktörün. Devam edelim viteslerinden, vites sisteminden bahsetmeye. Bu traktörde 8 ileri 2 geri vites var. 4 takviye vites, 4 seri vites. Yine geri viteslerde aynı şekilde 1 adet seri vites, seri geri vites, 1 adet de takviye geri vites olmak üzere toplamda 8 viteslik bir transmisyon diye geçen, yani vites kutusuna sahip. Ülkemizde döneminde ihtiyacı karşılayan bir traktör ki halen günümüzde de ihtiyacı karşılıyor. Tabii ki çok büyük araziler için söylemiyorum fakat ülkemizde çoğu tarlalar, araziler zaten kompakt bir yapıya sahip. İşte çoğu düz dahi olmayan ya da nasıl söyleyeyim, özellikle en azından bizim bulunduğumuz bölgede çok fazla düzden ziyade eğimli ve küçük parçalardan oluşan arazilerde ideal bir traktör. Kullanışlı bir traktör. Yedek parçası bol bir traktör. Piyasası olan bir traktör. Yakıt tankı 54.1 litrelik bir yakıt alıyor şu gördüğünüz haznede. Yani gayet orta boy. Bahçe traktörü demek istemiyorum bu traktör için. Çünkü bir tarlanın yani tarla traktörü olarak da gayet de rahat bir şekilde kullanılırlar. Bu traktörlerin aslında orijinalinde hidrolik direksiyon yok. Eski sistem mekanik direksiyon mevcut fakat artık günümüzde biraz da teknolojinin ilerlemesiyle herkes demeyeyim ama çoğu kişi artık bu traktöre hidrolik direksiyon bağlıyor. Neden? Kullanımı kolay. Bir parmakla dahi dönebilecek kadar rahat bir kullanım, bir sürüş sunuyor. Bu arada yani bu traktöre özenmişler belli. Sinyaller çalışıyor.
Dörtlüler çalışıyor. Lambalar çalışıyor. Gayet de çok hoşuma gitti bu modda da. Traktörün gerçeği de hoşuma gidiyor. <laughs> Belki de ondan da kaynaklı olabilir, bilemiyorum. Fakat gerçekten çok hoş bir traktör. Fren sesini, o acı fren sesini de çok iyi yansıtmışlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim traktör. Bu traktörde tek çıkışlı bir, özellikle bu traktör için söylüyorum, modellemeyi tek çıkış hidrolik bağlantı noktası koymuşlar. Fakat ben bu traktörlerde çift çıkışı da gördüm. Muhtemelen modeline göre değişiyor. Fakat tek çıkış ve iki çıkış olmak üzere versiyon var. Traktörün kaldırma gücü, arka kol. Bu arada biraz da arka kısım bağlantı noktasından bahsedelim. Hidrolikten bahsedelim. Traktörün en büyük avantajlarından bir tanesi arka alanı biraz daha geniş. Yani daha dar traktörler de var çünkü. Büyük tekerleklerde de çok rahat kullanılabilmekle beraber geniş arka kaldırma kolları sayesinde özellikle de saban ya da pulluk ne diyorsanız kullanımında tarlaya daha bir, nasıl söyleyeyim, konforlu, daha iyi batmasını, oturmasını sağlayan bir yapı mevcut. 1850 kilo kaldırma kapasitesi var bu traktörün arka hidroliğine. Günümüzde bile belki de yani bu anlattığım özellikler günümüzde dahi çok sıkça kullanılmasının sebep olan traktörler. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben ikinci el traktör fiyatlarını inceliyorum. Piyasayı takip ediyorum ve buna göre de özgün içerikler üretiyorum. Daha doğrusu üretmeye çalışıyorum. Bununla beraber her traktör incelememde de mutlaka, mutlaka demeyeyim ama 640 koymak istiyorum. Yani hem sevdiğim bir traktör, hem düşündüğüm bir traktör, hem de yani yerli üretimin avantajını kullanarak acaba bunun piyasası nereye gidiyor, bu traktörler ne oluyor diye özellikle de bunu incelemelerimi koymaya özen gösteriyorum. Ve şu anda abartısız ve net söylüyorum. Bu videonun hazırlandığı tarihte 200 bin liranın altında incelediğim fiyatlar aralığında söylüyorum. 640 yok. Bunu samimiyetimle söylüyorum. En son geçen günlerde 100 bin liralı altı traktör incelememde 480, hatta 450 dahi bulamadım. Yani öyle demeyin, hani bazılarınız diyor olabilir ya 640'ı ne kadar övdün, ne kadar işte anlattın. Ya öyle demeyin. Bugün bir 75-76 model ya da 77 model bir 640 sizin her türlü işinizi zaten görüyor. Ki kaldı ki yani 200 bin liradan daha uygun fiyata zaten hani bulmak gerçekten kolay değil. Eğer varsa biliyorsanız zaten mutlaka yorum kısmınıza bekliyorum. Hani sadece şeyden demiyorum, hani bu şey kelimesini de kullanmayı çok sevmiyorum ama hani maddi gerekçelerden de ziyade iş görebilecek bir traktör. Çünkü ülkemizde kullanılan, yaygın kullanılan bir traktör ve piyasası olan, yani bugün aldığınızda hani satılamayacak bir traktör olduğunu düşünmüyorum. Ki çarşı, pazar, galeri vesaire ne diyorsanız, nasıl adlandırıyorsanız bu traktörlerde bol miktarda bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Ben çevremde bu traktörleri çok fazla görüyorum.
Diyerek şöyle Fiat 1300 DT'nin yanına park edelim. Kısa da bir bilgi vermek istiyorum. Ülkemizde resmi olarak satılmadı ama yurt dışından gelen bir iki traktör gördüğümüzde 4 çekirdekli 4 çekişli versiyonlarda mevcut. 640 DTH diye geçen modelleri var. Bu traktörler 4 çekişli 640'larda mevcut. Fakat ülkemizde üretilmedi ve resmi olarak distribütör ağı olarak satılmadı. Bakın bu traktörün yanına özellikle çekmemin sebebi şu arkadaşlar. Bakın burada bir traktör var. Şöyle yakından göstereyim. Fiat 1300 DT. Modelleri hemen hemen aynı model. Yani aynı dönemde üretilmiş traktörler. Fakat gördüğünüz gibi motor gücü yüksek, 4 çekişli ve orijinal kabinle nasıl güzel duruyor. Bu arada orijinal motordur bu. Yani bir sonradan yapım değil, birebir aynısıdır. Bunu da size ek bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Videomuzu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Video hakkındaki TÜRK Fiat 640 hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Hepsini ben okuyorum. Ve videoyu bitirirken abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.